Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde T E M otoyolu üzerinde meydana gelen zincirleme kazada öğretmen Nihal Bıkım elli dört yaşında ve babası Fehmi Bıkım doksan yaşında hayatını kaybettiği açıklandı yapılan açıklamalarda. Kazanın sabah saatlerinde T E M otoyolu geçişi Çayırova ilçesi Şekerpınar yakınlarında meydana geldiği ifade edilirken İstanbul istikametinde birinci panelvan bir yolcu otobüsü ve iki otomobilin çarpıştığı kazada yaralanan öğretmen Nihal Bakım, babası Fehmi Bıkım ile isimleri öğrenilemeyen annesi ve kardeşi yaralandı. Kazada ağır yaralanan öğretmen Nihal Bıkım ve babası Fehmi Bıkım hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtulamayarak hayatını kaybetti. Kardeşi ve annesinin ise tedavilerinin devam ettiği ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Biz de buradan hayatını kaybeden Nihal Bıkım ve babası Fehmi Bıkım'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sosyal medyadan da öğretmen Nihal Bıkım için çok sayıda başsağlığı mesajları da yayınlanmış durumda. Hem kendisi için hem de babası için. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.